Abi ben açık yüreklilikle şunu söylemem lazım ama yani bunu bilmek için bir siyasetçi olmaya gerek yok. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir vatandaş olarak da gayet net anlarsın. Özellikle bizim gibi hani yayın yapan insanların bunu daha iyi anlayacağı aşikardır. Mesela sen milyonlara ulaştın bugüne kadar, yıllardır yayın yapıyorsun. Yani az buz değil, 3-5 kişinin önünde de çıkmıyorsun. Her yayınında binlerce kişi seni dinliyor, izliyor. Yani bunun toplamına bakarsan sen hakikaten büyük kitlelere çok büyük büyük konuşmalar yaptın Ahmet. Ben de naçizane bu programlarla ya da ne bileyim işte sosyal mecralardaki takipçi sayımızla genelleme yapabilecek kadar hiç sevmesem de bir şeye ulaştım. Kapasiteye ulaştım insanlar hakkında. Yani çünkü Ankara'dan gelen mesajlar, Bursa, Van, Diyarbakır'dan gelen mesajlar, yani halkın sana attığı mesajlarla aslında tepkisini de ölçebiliyorsun. Her ne kadar sanal ortamda olsa sana mesaj atıyorlar, mail atıyorlar abi. Özel bir konuyu anlatmak için bazen, bazen de özel bir yorum yapmak için ama halkını tanımak çok önemli biliyor musun?
Pek tabii.
Yani şimdi ben yanlış anlamasın kimse beni. Ne olur yanlış anlamasınlar.
Siyasete giriyorsun.
Bu uzun cümlelerimin içerisinden de bir başlık çıkartmasınlar ama yani ben bile bazı şeylerin bu memlekette nasıl karşılık bulacağının farkındayım abi programları yaparken dahi. Şimdi doğal olarak bütün siyasetçilerden aynı tepkiyi, aynı refleksi bekliyorsun. Halkını tanıma refleksini bekliyorsun. Mesela diyelim ki şimdi Tayyip Erdoğan'ın uzun araç konvoylarını paylaşıp şeyden bahsediliyor değil mi? Sürekli.
İsraf.
İşte israftan bahsediliyor falan. Abi bu konvoylar milletin hoşuna gidiyor. Bunun bir kere bir tanımlamasını yapmak lazım kafada. Tamam mı? Yani gerçekten hoşuna gidiyor. Saray çok büyük bir baba belli bir kesim.
Ya belirli bir kesimin tabii ki hoşuna gidiyor da herkes için değil tabii.
Abi her kesimin değil ama o belirli bir kesim dediğin kesim maalesef, yani maalesef de demeyeceğim elbette de çoğunluğun olabilir.
Maalesef.
Maalesef demedim. O başka bir şey dedim.
Ben diyorum abi, boş ver.
Ekip arkadaşıma dedim ya siz de Allah Allah.
Ben öyle bir şey demedim.
<laughs> Çoğunluğu oldu. Ya bak mesela düşünsene abi.
Tekrarı ver.
Yani yumruğunu masaya vuran hani höyt bir lider, hani lider falan durumunu çok seviyoruz biz halk olarak. Yani bunu bir kabul etmemiz lazım. Evet bazı insanlar biz bu dilden bıktık, bu şeyden bıktık falan diyorlar ama şimdi rahmetli Ecevit döneminde de son döneminde de özellikle çoğunuz hatırlar şu anda beni dinleyen, konuşulan konuşmaları biliyorsunuz. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Sonrasında Tayyip Erdoğan geldiğinde o dik duran biri var en azından G8 zirvesinde falan filan demişti insanlar. O hatipliği, o işte tok kalın sesi falan filan insanlar dediler ki tamam baba geldi ya işte bir sert bir adam geldi nihayet bizim memleketi bu yönetebilir falan demişlerdi. İlk konuşmaları hatırlayın gerçekten. İlk çıkan konuşmaları.
Hı hı.
Kasımpaşalı abimiz bizim.
Abi şimdi Abi evet, yani masayı yumruğa vuranı seven bir memlekette ben mitinglerde kalp yapılmaya çalıştığını görüyorum. Çok da sempatikler. Çok seviyorum tabii ki. Çok tatlı kalp, ne güzel. Keşke herkes kalpçik kalpçik olsa ama yani bir de halkı tanımak diye bir şey var. Yani mesela İzmir mitingini paylaşıyor herkes değil mi abi? Mesela cayır cayır.
Hı hı.
Bakın İzmir'de görüyor musunuz? Ne kadar büyük kalabalıklara ulaştık. Hatta şunları görüyorum. Okumuş etmiş çok ileri düzeyde insanların da bunu yaptığını görüyorum. Eleştirmiyorum, elbette yapacaklar. Elbette çok sıkıldılar. 20 yıldır aynı iktidar. Birçok zarar gördü birçok insan belki kendi kişisel olarak ya da farklı sebeplerle. Ve diyorlar ki gitsinler artık. Ben onları da çok iyi anlıyorum. Mesela Ahmet'e de bugün yapılan baskı, ya bir sus birader bir gitsinler muhabbeti var ya, benim en sevmediğim ama en de bir şey diyemediğim o tepki var yani. Bir sus, bir susun. Şimdi konuşmanın zamanı mı ya? Bir gitsinler sonra konuşuruz falan filan yapıyorlar ya.
Hı hı.
Ya şimdi bunu yapıyorlar da abi AK Parti'nin İzmir mitingiyle yani Millet İttifakı'nın İzmir mitingini yan yana fotoğraflarını koyarak ha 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 yazamazsın. Yani bunu
Delilik yani.
Hımm.
Konya'da bu kalabalığı Konya'da toplarsın, dersin ki üf. Rize'de toplarsın o kalabalığı, dersin ki üf.
Tik tik. Tik tik dersin.
Ha mahvettik dersin. Ya kardeşim İzmir zaten senin kalen.
Mahvettik demezsin.
Kendi kalende AK Parti ile kendi kalendeki izleyiciyi, seyirciyi kapıştıramazsın. Bu bir utanç verici. Çok özür diliyorum. Bak herkesten özür diliyorum. Yapanlardan da özür diliyorum. Böyle düşünmediklerine eminim. Çok coşkulu. Tabii ki o kadar binlerce insan, Türk bayrakları, işte Mustafa Kemal sloganları, Atatürk sloganları elbette hepimizin tüylerini diken diken ediyor. Ben de çok seviyorum İzmir'de toplanan kalabalığı.
Ya ben şeyi gördüğüm anda bu arada utandım şey postlarını.
Ama
İşte mesela AK Parti toplanmış işte abi Photoshop ver ya falan. Ya kardeşim yani karşındaki de yani Doğu Perinçek değil amına koyayım.
abi yani evet yani.
Tabii ki büyük bir şehirde o kadar insan toplayacak. Tabii ki toplayacak yani.
Tabii ki ben de şu işte bu bir kere bu yanlış strateji. Bu halkı tanımamak, siyaseti bilmemek diyeceğim. Çok büyük.
Photoshop yapmışlar hemen.
Yani büyük konuşmuş olacağım, ayıp etmiş olacağım bu kadar yıl siyasetin içindeki insanlara. Özür diliyorum tekrar, bir vatandaş olarak serzenişimi dile getiriyorum. Ama İzmir'de bu kadar kalabalık topladık artık olmuyor. Yani kusura bakmasınlar. Bir de AK Parti'nin orada topladığı kalabalıkla onu yarıştırıyorlar. Hadi gel yarış şimdi AK Parti ile Konya'da. İnşallah tabii ki geçin. Tamam, müthişsiniz. Ama
Niye inşallah sen Millet İttifakı tarafında mısın? Açıkladı.
Konya ne alaka
Olsun.
hayır, onların arzularıyla konuşuyorum şu anda.
yani şimdi?
Yani mesela Konya'da böyle bir kalabalık toplanır.
Ha, okey. Ha, öyle şey.
Göğsünü gere gere paylaşırsın. Dersin ki evet arkadaşlar artık 20 yıl sonra bakın memleketin her köşesinde, tabii ki Konya'da da çok büyük destekçileri var. Elbette Rize'de de çok büyük destekçileri var ama o zaman lütfen bunları Konya, Rize, AK Parti'nin kalesi diye nitelendirilen yerlerde yapın bu şovu. Yani İzmir'de geçen seçimlerde Muharrem İnce'nin topladığı kalabalık.
Ha, mesela Rize'de yaptılar.
Hı hı, hı. Evet.
Rize güzeldi. Rize güzel bir örnekti mesela.
Güzeldi. Onu niye kullanmadılar peki de İzmir sürekli böyle döndü döndü durdu? Yani ne anlatılmaya işte yani bundan bahsediyorum abi.
Kullandılar ama çok şey yapamadılar.
Sonuç olarak birazcık üsluplar tabii ki artık yumuşamalı. Bıktık herkesin sert sert kavga dövüş cümleleri kurup birbiriyle yarışmasından. Ya bugün abi Almanya'da yurt dışında seçimlerde siz daha iyi takip etmişsiniz.
İmamoğlu'nu diyorum chat.
İnsanlar birbirine girdi ya. Yani oy veren insanlar birbirine saldırdı abi.
Evet, bayağı sıkıntılıydı.
Yani yukarıdakiler konuşuyor, aşağıdakiler birbirine, evet abi birbirine saldırıyor insanlar.
Yaralanan falan olmuş.
Günah yani, bu insanlar savaşa gitmiyor, oy verecekler ya. Bu kadar basit ve bu insanlara şunu hatırlatmak lazım. Bir partinin temsilcisi gibi herkes sokakta birbiriyle dövüşe dövüşe oy devşirmeye çalışıyor. Sen nasıl ona verirsin gerizekalı, sen nasıl buna verirsin aptal, sen nasıl buna verirsin hain, sen niye buna veriyorsun lan göt falan. Hep böyle bir konuşma. Abi partiler bizim için çalışmıyor. Biz fedaisi olmuşuz partilerin artık. Yani bir tek hakkımız var, o da oy vermek bir zahmet. Yani onun için bile girilen mücadeleleri, kurulan başlıkları görüyorsun. Depremin 3. günü daha ne dedim biliyor musun? Bunu da samimi olarak itiraf edeyim. Depremin daha 3. 4. günü. Abi dedim ki böyle bir olay üzerine siyaset de yapılmaz, bilmem ne de yapılmaz. Ben eğer bir muhalefet partisi lideri olsaydım, yani hakikaten 3. 4. günü abi bütün muhalefet liderlerini toplardım. Aram mı bozuk, bilmem ne mi? Yok abi, gel abi sen de gel, gel buraya. Sizin ben ideolojinize bilmem nenize başlarım. Şu anda hepimizin birlikte olma zamanı bilmem ne deyip hakikaten öyle masaya yumruğu koyacaktı birileri. Çünkü çok başlık oldu. Depremle geldiler, depremle gidecekler diye bir başlık oldu biliyorsun. Deprem zamanı acı çeken insanların çığlıklarını duyan birçok insan da dedi ki tamam artık bunun karşısında hiçbir siyasi parti duramaz. Böyle büyük bir felaketin karşısında hiçbir siyasi parti duramaz dediler. Demedik mi abi? Sen demedin mi? Kimse demedi mi bunu mesela? Kendileri bile, yani AK Partililer bile eyvah dediler yani. Konunun farkındalardı. Ne oldu abi mesela? Şimdi en büyük şeyleri oldu. Işıklı tabelaları oldu hükümetin orada yaşanan olaylar. Çok hızlı bir şekilde şimdi orayı evler yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar falanlar filanlar. Bir taraftan Teknofest başlıyor, bir taraftan öncesinde işte TOGG çıktı derken Kızıl Elmalar falan. Ben mesela asker çocuğu olarak elbette milli savunmada böyle şeylerin olmasında çok gurur duyuyorum elbette. Ama fakat ya şimdi satranç oynuyorsun. Satrançta karşındakine aptal diyorsun. Yaptığın hamlelere bakıyoruz. Karşı tarafın aptal dediğin kesimin yaptığı hamlelere bakıyoruz. Değil mi? Yani finalde de o zaman niye ağlıyoruz? Yani ben bunu uzun zamandır kendi programlarımda konuşamıyorum madem, sizin programınızda konuşayım istedim. Yani bir kere hakikaten bir sokağı tanımak yalnızca seni seven insanlarla takılmak, senin bölgendeki ya da senin çok oy aldığın bölgedeki insanlarla birbirinize böyle değil mi? Evet öyle. Peki şöyle değil mi? Evet öyle demek değildir. Yani ben bu kafayı, bu mantığı anlayamıyorum. Özellikle şeyde çok büyük yıkıldım. Onu da söylemek istiyorum. Başınıza ağrıttı mı bu arada?
Estağfurullah abi.
Yo.
Tamam. Yani yok, Ahmet'in yo'su biraz sonra susmam gerektiğini söylüyor. Hemen hızlıca.
Yo, Fatih Altaylı'yı arayacağına bizi ara.
Yo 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 yo.
Biz en azından başlık çıkarmayız yayında.
Fatih abi efsane ya. Müthiş bir adam abi Fatih Altaylı. Ne haber Oğuzhan, ne yaptın dedi. Dedim abi ne yapayım? Arada biz konuşuruz da telefonda. Dedi ya Muharrem İnce gelmiş sana. Dedim evet abi geldi. Nasıldı dedi. Dedim abi gergindi. Hani kendi aramızda konuşuruz ya böyle. Yani telefonda konuşuyoruz abi. Canlı yayında değiliz, bir şey değiliz. Fatih abim ya, aslan abim. Konuştuk konuştuk konuştuk.
Ya bu arada televizyon dışında aşırı küfrediyor. <laughs> Fatih Altaylı çok tatlı küfrediyor.
Abi çok tatlı bir herif ya. Gerçekten çok tatlı bir adam. Yani çok saygı duydum, sevdiğim bir adam. Biz konuştuk bayağı böyle ama yani abi kardeş konuşması her zaman yaptığımız bir şeydi abi. Dedi ki ne yaptın ya dedi Muharrem'e. Dedim işte abi dedim Muharrem Bey dedim böyle yaptı, şöyle oldu, şöyle biraz gergindi falan. Kapattım telefonu. Aa, ertesi gün herkes beni arıyor. Ne oluyor lan dedim. Bir baktım ben Fatih abinin köşe yazısındayım. <laughs> Konuşmamızın tapesi var. <laughs> Dedim ki wey, çok acayipti ya. O da çok çok çok
Abi
Şey mi dedin? Yine mi tape be?
enteresan hakikaten.
<laughs> Yine mi dinledin?
chatten çok soruyorlar bu arada. Bir İyi Parti dedin sonra lafın bölündü senin. İyi Parti ile alakalı bir şey vardı sanırım.
Abi ben o kadar çok şey söyleyeyim. Yani İYİ Parti'nin gelmesini çok...
Valla chat çok soruyor o yüzden.
Evet çok istiyorum İYİ Parti'nin gelmesini ama henüz bizimle dediğim gibi temasa geçmediler. Sanırım bu şeyle alakalı işte bu son dönemde yaşanan gitgeller, koca koca kitaplar okumuş, kütüphanelerin önünde video çekmiş abilerimizin daha henüz siyasette 24 saatin ne kadar uzun olduğunu da tecrübe etmiş abilerimizin sanki o 24 saat uzun değilmişçesine yaptıkları açıklamalar üzerine gelişen krizleri de hepimiz takip ettik.
Hı?
Bunlardan dolayı çok yara alan da oldu. Kendi tabanına bir şeyleri daha fazla açıklamak zorunda kalanlar da oldu. Sanırım bu sebeple kendilerinden bir istek gelmedi bize. Yani İYİ Parti'den tabii ki vekillerimizden, İYİ Parti vekillerden istek geldi ama Sayın Akşener'den gelmedi ki ben 2018'de kendisini konuk aldığımda en çok izlenme rakamına ulaşmıştık sayısına ve hatta onların bütün seçim bölgelerindeki televizyonlarda bizim programımız sürekli dönüyordu abi. Öyle güzel bir programdı. Gelmemeleri elbette şaşırttı ama onların uğraşacakları daha büyük meseleler vardı sanırım. Bir de benim nerede kırıldı bütün konu biliyor musunuz aslında? Hani deprem dedik, depremde niye şöyle bir şey yapılmadı, niye masaya yumruk vurulmadı bilmem ne falan filan dedik ama abi milletvekili adaylıkları açıklandıktan sonra, aday adaylıkları vesaireler açıklandıktan sonra anladık ki bazı insanların muhalefette de AK Parti tarafında da bazı insanların yüzdesi vatan sevgisinden çok seçilme sevgisine odaklanmış durumdaydı. Ben bunu bizzat gözümle gördüğüm için söylüyorum. Yani o koşturmacılara hepiniz şahit oldunuz. Belki çok açık konuşmadınız, belki konuştunuz. Onu takip edemedim, duyamadım ama yani bu adaylık muhabbetinden sonra insanların aslında neye değer verdiğini daha net olarak görmüş olduk. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden evet, Ahmet'in susması bazı kesimlere belki hani oy kaybettirmeyecektir. O sebepten susması iyi. Keşke ben de sustum ben de şu anda mesela. Artık. Öf, neler dedim ya.